İyi akşamlar. Bu yavrumuzu sokakta bulduk. Çok kötü durumdaydı. Getirdik. Gözleri çok akıntısı vardı. Temizledik gözlerini. Şöyle çok halsiz, sürekli uyuyor, yemek yemiyor. Maması burada. Hiçbir şekilde yemek yemiyor. Su da içmiyor ve dışkısı ishal. Paspası kan yapıyor. İshal de aynı şekilde. Bak şu anda karnında yine ses geldi. Kusacak büyük ihtimalle çünkü kusuyor. Bak bakayım, bak bakayım bana, bak bakayım. Bak bebeğim. Kanlı bir şekilde yapıyor. Ama yoğun enfeksiyon ve paraziti olduğunu düşünüyorum. Öğrenci olduğumuzdan dolayı bu konuda bir şey yapamıyoruz. Ee, bu yüzden Abdurrahman Bey'e ulaştık. Şöyle gördüğünüz gibi çok hasta, aslında hiçbir şey yemiyor. Ev kedisi olduğunu düşünüyoruz çünkü mama dışında çok az mama yiyor. Bunun dışında hiçbir şey yemiyor. Mamayı da arada bir yiyor. Su da içmiyor. Eve alamıyoruz. Bakamayacağız çünkü. Bu konuda desteklerinizi bekliyoruz. Yoğun akıntısı var burnunda. Gözlerinde de aynı şekilde birkaç gün boyunca çayla, kekik suyuyla sildik. Damla attık ama geçmiyor. Elimizdeki imkanlarla yapmaya çalıştık ama bu şekilde çok hasta ve yorgun. Ciddi derecede bir kanaması var. Poposunu koyduğu yerler kıpkırmızı oluyor. Bağırsaklarında parazit olabileceğini düşünüyorum ama dediğim gibi bir veterinere görünmesi gerekiyor. Büyük ihtimal evden de kaçmış olabilir. Çok sevecen, çok tatlı bir yavru ama bu konuda bir şey yapamıyoruz maalesef ki, desteklerinizi bekliyoruz. Şöyle göstereyim. Çok yorgun ve halsiz, hep böyle. Ölecek gibi, bilmiyorum. Çok korkuyorum. Destek olmanız gerekiyor. Veterinere göstermemiz gerekiyor. Daha yavru, çok küçük kendisi. Şöyle kucağıma geliyor sürekli, halsiz. Burun akıntısı var. Sildim az önce gözlerini, yine devam ediyor aynı şekilde. Devam ediyor. Çok halsiz. Su koydum önüne, asla içmedi. Suyunu da içmiyor. Ay, burnun mu aktı senin? Hı? Çok acil tedavi olması gerekiyor. Bana bak annem. Gel. Gel mamayı. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Mama yemiyor. Yediği gibi kusuyor. Mama dışında farklı bir şey de yemiyor. Uy. Çok sevecen, çok güzel bir kedi ama maalesef hasta.